İyi günler makine severler. Bugün günlerden yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi, saat şu an on üç. Güncel haberlere baktığımızda. Son dakika, M S B. Taciz ateşi açan on dört P K K Alpli terörist etkisiz hale getirildi. Resmi gazetede bugün çeyrek altın fiyatları bugün ne kadar oldu? yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört güncel altın kuru fiyatları. Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Dolar kuru bugün ne kadar? yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört dolar euro fiyatları. Samsun'da kaçak alkol operasyonu. bir ton elli altı litre etil alkol ele geçirildi. Süper Lig'de yirmi iki haftanın hakemleri açıklandı. Puan kaybı sonrası olanlar oldu. Fenerbahçe'de beş ayrılık birden reklam. Erman Toroğlu'dan şampiyonluk yorumu. Fenerbahçe ve Galatasaray, derbi zaferi sonrası transfer bombası. İşte Galatasaray'ın süper yıldızı Fenerbahçe haberleri. Ömer Üründül'den İsmail Kartal'a sert eleştiri. Ders çıkarmıyor, Beşiktaş'ta on beşlik yıldız adayı. İmza için İstanbul'da Fenerbahçe haberi. İsmail Kartal'a şok sözler. Dzeko olsam kapısını çalarım, transfer haberi. Galatasaray'ın genç yıldızına Portekiz'den talip çıktı. Spor yazarları Fenerbahçe Yılport Samsunspor maçını yorumladı. Trabzonspor'dan ayrılan Bakasetas Panathinaikos'ta. Spor yazarları Trabzonspor Galatasaray maçını yorumladı. Transfer haberi. Beşiktaş'tan adaya çıkarma. Premier Lig'in yıldızı geliyor, transferde kritik saatler. Çağlar Söyüncü ve Fenerbahçe, S Z Y Manski otuz milyon euro Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye flash gönderme. Edin Visca rekor kırdı. Alex de Souza tebrik etti transfer haberi. Beşiktaş'a Portekizli yıldız. Kulübü yeşil ışık yaktı. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur. Hiçbir güç bize engel olamaz. Lyon'un İsmail Yüksek inadı. İşte Fransızların yeni teklifi Ayomuz için tam yedi hareket yaklaşan yumruk Beşiktaş haberi. Fernando Santos'tan futbolculara sert uyarı. Kendinize gelin, Fenerbahçe'de Edin Dzeko'dan şok tepki. Oyundan çıkarken, Galatasaray'ın yıldızı Wilfried Zaha'dan maç sonu flash paylaşım. İnsanlar konuşur ama, transfer haberi. Douglas Costa'dan Samsunspor'a kötü haber. Erman Toroğlu'dan İsmail Kartal'a eleştiri. Büyük hatası var, Televizyon A Spor canlı yayın Alperen Şengün'ün triple double yaptığı maçta Rockets Celtics'e mağlup oldu. Okan Buruk'tan taraftara çağrı. Galatasaraylılar, Trabzonspor'da Abdullah Avcı. Bunun bir bahanesi olamaz. Galatasaray'da şok sakatlık. Abdülkerim Bardakçı devam edemedi son dakika. Bakasetas Trabzonspor'dan ayrıldığını açıkladı. Erman Toroğlu'dan Fenerbahçeli Livakovic'e eleştiri.
İşte o sözler. Trabzonspor bir ila beş Galatasaray. Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig Fenerbahçe bir ila bir Yılport Samsunspor. Maç sonucu özet. Fenerbahçe'de İsmail Kartal. Önümüze bakıyoruz. Gençler Birliği Başkanı Mehmet Niyazi Aktaş görevi bıraktı. Buruk transferine onay verdi. Kaçırmayalım. Erman Toroğlu o pozisyonu yorumladı. Net sarı kart para torbası bir dolar kaç T L? yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Real Betis iki ila dört Barcelona. Maç sonucu özet. Panathinaikos iki ila sıfır Asteras Tripolis. Maç sonucu özet. Fatih Terim, Fenerbahçe Beko doksan üç ila altmış üç Pınar Karşıyaka. Maç sonucu özet. Girona beş ila bir Sevilla. Maç sonucu özet. Artem Dovbyk hat-trick yaptı. Çarpışma Süper Loto çekildi. Süper Loto sonuçları. Süper Loto sorgulama ekranı yirmi bir Ocak Pazar iki bin yirmi dört Fenerbahçe'de fırt şoku. Lecce sıfır ila üç Juventus. Maç sonucu özet. Yeni rekor Visca'nın bu Kaan bambaşka Kadıköy'de var sonrası gol kararı. İşte o pozisyon, dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.